on sekiz Aralık iki bin on beş e, Mersin ili Anamur ilçesindeyiz.
Evet.
Ali, Ali Solak Bey'in e, buradaki seralarında rekor gelişim uyguladığı serasındayız.
Evet.
Bu serada e, dört, dört sırasında e, sera örtü altı muz yetiştirince dört sırasında rekor gelişim ürünümüzü Eylül sonunda kullandık.
Kullandım. Evet.
E, İzmir'den bizden istediğiniz, internetten gördünüz. Biz de kargo ile size ulaştırdık.
Evet.
Ali Bey, burada e, toprakla ilgili, öncelikle toprağın yapısıyla ilgili ne gibi değişimler oldu? Bununla alakalı bir konuşabilir miyiz? Neler gözlemlediniz? Göstererek.
Tabii. Ee, şimdi muz muz bitkisi e, toprak konusunda oldukça seçici bir bitki.
Şöyle yakına gelelim biraz da. Evet.
Ee, yani toprağın, muz bitkisinin istediği bir toprakta e, bu işi yapmak e, çok önemli bir nokta.
Evet. Peki burada şöyle sorayım ben Ali Bey.
Şimdi evet.
Bu toprak yapısı nasıldı, ne oldu?
Heh.
İstediğiniz şekle yanaştı mı?
Şimdi
Şekil olarak, yapı olarak, görünüş olarak.
bizim bizim bu seramızda mevcut toprağımız e, muzun isteklerine uygun bir toprak yapısı değil.
Siz kaç dekar, kaç dekarlık bir muz seranız var?
Yani
Alanda işliyorsunuz.
yaklaşık biz elli dönümlük bir alanda e, muz üretimi yaparız.
elli dönüm seranız var. Ve en en kötü seranız burası.
En kötü e, yani netice olarak çok memnun olmadığımız küçük bir bölüm burası.
Evet. Küçük bir bölümde beş dönüm seranın aşağı yukarı bir, bir dönüm gibi bir alanında herhalde uygulama yaptınız.
Yaklaşık bir beş dönüme yakın. Evet. Evet.
Burada
Şimdi bütün esas şey toprağı iyileştirmekten geçiyor. Yani iyi bir to- iyi bir topraktan e, geçer bu işin şeyi.
toprağı iyileştirmek.
E, biz de toprağı iyileştirebilmek için elimizden gelen her şeyi yaparız.
Peki rekor gelişimi burada kullandık.
He.
Şimdi burada bir gösterelim.
Şimdi bir şekilde bir şekilde
Burada, burada ne oldu? Mesela burada atılan yer, bir de atılmayan yeri de göstereceğiz.
şimdi tabii.
Bir de bu nasıl bir toprak yapısı?
Şimdi ben bunu Eylül ayından önce atmazdan önce bu toprak gayet sıkı, su geçirmeyen, suyu toplayan toprağın bir yapısı vardı.
Evet. Topaklanıyor mu şu anda?
Şu, hayır, şu an yani o biz bulgur gibi dediğimiz tabirle şu an toprak tavlandı, ayrıştı.
Topaklanma tavlandı. Kireçli bir toprak burası. Doğru mu?
Tabii kireç, kireç oranı yüksek, kireç ve kil, kil oranı yüksek.
Kireçli ve killi. Ne kadar mesela kireç oranı, bir analiz var mı buranın?
Yani şu, şu an hatırımda değil. Yani biz toprak analizleri yüksek olduğunu biliyoruz.
Ama yüksek olduğunu söylüyorsun.
Ee, yani her şeyiyle muz üretimine çok da uygun olmayan bir toprak yapımız var.
Aynen.
Fakat ben rekor gelişimi kullandıktan sonra, bu ürünü kullandıktan sonra deneme amaçlı e, şu dört çiz, e, kanalda toprağımın yapısı tamamen değişti.
Evet. dört sırada.
Ki Eylül ayı sıcak giden bir aydı.
E, nem kaybı fazla yaşanmadı.
Hı hı.
Su tut, suyu tuttu.
Evet.
Nem oranı diğer yıllara göre oldukça çok e, rahattı ve istediğimiz seviyedeydi.
Şöyle kirliliği de gösterelim.
Yani zaten e, tabii top kilo oranı oldukça yüksek bir toprak.
Kil oranı yüksek. Toprak sıksanız bile şöyle yaptığınızda ayrılıyor.
Evet. Ama
Şöyle yapabilir miyiz Ali Bey? Bir de o kullanmadığımız yerde mesela bir gösterebilir miyiz? Şu an mesela burada gösteriyoruz.
tabii, tabii, tabii.
Yani bu, bu sıra komple kullanıldı.
Tabii, tabii.
Bir de oradan gösterelim. En azından aynı sera içerisinde böyle dönersek bu tarafa doğru. Buradan nereden bakalım Ali Bey? Size nere, nereye derseniz sizin gösterdiğiniz bir yerden bakalım.
Herhangi bir yerden bakabiliriz. Buyurun, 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 buyurun buradan bakalım.
Şimdi şöyle yakınlaştıralım. Otunu alalım.
Evet. Şimdi farkındaysanız orayı
Şimdi görüldüğü üzere buraya kazamıyorsunuz bile.
el, ellerimle bile kaldı ki bu, bu toprak bura bile burada çiftlik gübresi uygulaması yapılmış.
Bakın. Şöyle yaptığınızda, şöyle yaptığınızda toprağa, toprak çamurlaşıyor.
Evet. Çamurlaşıyor.
Elinize yapışıyor. Böyle beton gibi oluyor.
Bırak, bırakın yere dağılmıyor bile.
Kalıyor. Diğer tarafta dağılıyordu.
Ya kesinlikle.
Ve sert.
Kesinlikle.
Yani kazmakta bile zorlanıyorsunuz.
Yani sert bir top. Evet.
Şöyle yapıya baktığımızda zaten kirli bir yapı olduğu görülüyor.
Yani orada oradaki uygulanan yerdeki toprağı elinizle bir çapa yapar gibi şey yapabiliyorsunuz.
Hı hı. Şu şekilde şöyle
Kazabiliyorsunuz. Ama burada maalesef bu şey hala devam ediyor.
gösterelim. Oradan gene gösterelim. Şimdi burada tabii ki şöyle ee, şöyle gelin.
Evet.
Şöyle gelin. Şuradan kazalım. Şöyle bir de.
Evet, burası da uygulan.
Şimdi burada burada bu sera içerisinde sadece bu dört sırada uygulandı. Bakın burada burada göstereceğiz.
Evet.
Şimdi aynı otları alalım. Bu bölgeye. Yani burayı rahatlıkla eşebiliyorsunuz. Şöyle kazabiliyorsunuz.
Evet.
Gördüğünüz gibi kazılıyor.
Yani gözle görülür bir şekilde belli zaten. Buyurun sıkın, atın ve şey yapılıyor.
Yani
Çok rahat toprak kendiliğinden ayrılışabilir.
bir de bu, bu ürün ürün e, rekor gelişimi siz Eylül sonu gibi kullandınız. Şu anda on sekiz Aralık'tayız.
Evet.
Ekim, Kasım ve iki buçuk ay gibi bir süre oldu.
Doğru.
Ürün toprakta çalışmasını devam ediyor şu an hala.
Evet.
E, zaman geçtikçe bu iyileşme daha da fazlalaşacak. Daha da iyi olacak.
Muhakkak. Muhakkak.
E, bir, sonra, bir, bir sezon sonraki e, yetiştirdiğiniz e, yeni fidelerimizin gelişimlerinden, meyvelerinden bir sene sonra e, önümüzdeki senede topraktaki iyileştirmenin bahsettiğiniz muz yapısıyla ilgili, muzla ilgili Olması gereken toprak yapısı haline gelecek ve e, muzda da bunu kalite olarak, gelişim olarak, e, verim olarak yansımasını göreceğiz.
Evet.
E, rekor gelişim bir toprak düzenleyici. Tabii ki e, toprak ne kadar sağlıklıysa, sizin dediğiniz gibi de ne kadar e, uygun yapıdaysa muz verimi ve kalitesi de o kadar uygun olacak.
Evet. Doğru.
E, rekor gelişim bu toprak düzenleme ile ilgili size e, burada tatmin edebildi mi yani bu değişim, kısa süredeki bu değişim sizde ne, ne derece e, etki yaptı?
Ben çok umutluyum bir kere.
Evet.
Yani e, dediğim gibi kısa bir sürede bu toprağın bu kadar hızlı bir değişime uğrası, uğraması.
Ve bu kadar kısa bir sürede, çok uzun bir süre değil. Peki Anamur bölgesi biliyorsunuz muzun merkezi.
Evet.
Türkiye'de muzun üretildiği, Türkiye'ye dağıldığı e, tek yer diyebiliriz.
Doğru. Doğru.
Katma değeri yüksek. E, rekor gelişim Anamur bölgesindeki insanların ihtiyaçlarına cevap verebilir mi? Bu toprakla ilgili sorunla alakalı.
Ben kendi üzerimden şey yapayım. Ben e, bu ürün e, üzerinden gerçekten e, çok umutluyum.
Evet. Sizin eli, el
Yani bu Anamur bölgesindeki e, muz üretim yapılan sahalarda en önemli sorunlardan bir tanesi e, topraklarımızın istediğimiz seviyede olmayışı.
kireçli olması sorun.
Kireçli olması, e, ne bileyim işte e, şey yok yani tarım arazisi de kalmadı. Tarım yapılabilecek arazi de kalmadı.
Evet.
E, her yıl çok ciddi bir şekilde ara...
Peki burada bir deneme yaptık. Bir dekar kadar. Ee, diğer yerlerinizde de herhalde düşünüyorsunuz bu sene. Rekor gelişimi tamamında kullanmayı düşünüyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle. Evet, evet.
Üreticilere de buradan önerir misiniz? Yani kullanmalarını, denemelerini, bu ürünle alakalı en azından Anamur bölgesinde ve varsa diğer bölgelerde yetiştirilen yerler için.
Ben bütün e, üreticilere kesinlikle öneriyorum.
Evet.
Bu, bu ürün burada denenmeli. Bu ürün burada e, Anamur'da kullanılmalı diye düşünüyorum.
Ee, biz de İzmir'den geldik. Sizi ziyaret ettik. Bir ürünümüzle alakalı hem gözlem yapmak hem sizin gözlemlerinizi almak. Ee, bizi seranızı gezdirdiğiniz için, zaman ayırdığınız için teşekkür ediyoruz.
Ben geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
İnşallah buradan da buradan da üreticiler inşallah sizin de sesinizi duyarlar, duyacaklar.
Evet, evet,
Sizi örnek alırlar. Ee, gözlemlerinizi, sonuçlarınızı burada canlı olarak gösterdik.
evet.
Ee, teşekkür ediyoruz biz. Ee, inşallah, inşallah seneye e, daha iyi şekilde.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim geldiğiniz için. Ayağınıza sağlık. Kolay gelsin.
Sağ olun.